Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Yine e, güzel bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Gündem oluşturan yayınlarımızdan birini yine e, bu akşam, bu gece sizlerle paylaşacağız. Aslında bir bakıma e, biraz deneme yayını olacak ve bir taraftan da e, günlerdir konuşulan e, o konuyu biraz masaya yatıracağız. İşin açıkçası neden bahsediyoruz? Rojin Kabaiş e, cinayetiyle ilgili, daha doğrusu Rojin Kabaiş'in ölümüyle ilgili son bilgileri aktaracağız, son gelişmeleri aktaracağız ve bununla ilgili de yine yayın içerisinde e, yer yer e, özellikle Rojin Kabaiş'in e, son dönemdeki en çok konuşulan konu başlıkları içerisinde olan acaba Rojin'e ne oldu ve bu konuyla ilgili de e, merak edilen sorulara beraber cevap aramaya çalışacağız. Son gelen açıklamalar var bu arada. E, Rojin Kabaiş meselesi çok gündemde bugünlerde bildiğimiz üzere. Özellikle avukatından yer yer açıklamalar geliyor, işte babadan yer yer açıklamalar geliyor. Diğer taraftan e, barolardan yine bugün e, gelen açıklamalar var. Dilerseniz e, bu konuyla ilgili biraz daha e, baroların açıklamalarına bir bakalım. Geçen yıl biliyorsunuz Van Gölü e, kıyısında ölü bulunmuştu. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi e, öğrencisi Rojin Kabaiş ve ölümü hakkında da soruşturma tam hız devam ediyor. Yoğun bir e, yine e, etraflı bir şekilde bu e, soruşturma sürüyor. Onu özellikle belirtelim. on altı baro ile ilgili açıklamalar var. Daha doğrusu on altı baronun konuyla ilgili e, açıklamaları var. Dolayısıyla o açıklamalara da bir yayın içerisinde bakacağız. Peki bu açıklamalar kimden geldi? E, Diyarbakır, Van, Hakkari, e, Mardin, Urfa, Şırnak, Ağrı, Adıyaman, Batman, Bingöl, Bitlis, Iğdır, Kars, Muş, Siirt ve e, yine Tunceli baroları Rojin Kabaiş dosyasının takipçisi olacaklarını belirttiler. Dolayısıyla yoğun ve geniş kapsamlı bir katılımdan söz etmek mümkün ve bu dosyanın öyle görünüyor ki e, takipçileri her geçen gün daha da artıyor. Tabii e, yapılan yazılı açıklamalar var. Özellikle bu e, açıklamalara bir göz atmak istiyorum işin açıkçası. E, neden bahsediyoruz? İşte Rojin Kabaiş'in ölümüyle başta tabii e, kadınlar, kadınlar olmak üzere toplumun hemen hemen her e, kesiminde de E, ciddi bir üzüntü söz konusu. Özellikle bir adalet talebi, e, güçlü bir adalet talebi söz konusu. Tabii bu e, soruşturmalarda bu adalet talebi ne kadar e, yerine getirilecek onu biraz daha işin açıkçası önümüzdeki günlerde daha da net bir şekilde göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki özellikle e, ciddi bir adalet e, isteği de ortada. Hem barolar tarafından yine bu e, istek ortada, hem halk tarafından büyük bir e, yine takip durumu ve bu istek ortada. E, dileriz ki önümüzdeki günlerde özellikle e, bu soruşturmayla ilgili net bilgiler ortaya çıkar ve e, konuyla ilgili de ümidimiz odur ki e, Rojin Kabaiş ile ilgili e, gerçekler bir an önce ortaya çıkar ve herkes bu durumu da artık net bir şekilde görmüş olur. Çünkü herkesin sorusuna e, kafasında soru işareti var.
Neden bahsediyoruz? Özellikle son dönemdeki adalet e, düzeniyle ilgili, e, adalet sistemiyle ilgili ciddi sıkıntılar var. Yaklaşık bir yıldır bu soruşturma sürüyor. İşte en son biliyorsunuz iki kişinin, iki erkek D N A'sının e, yine Rojin'le bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla ister istemez konuyla ilgili de baroların açıklamaları geliyor ve bu konuyla ilgili de yer yer e, az önce de ifade ettiğim gibi açıklamalar e, peş peşe gelmeye devam ediyor. Bizler de